Sen de mi Brawl Stars'ta aşamalı daha kolay kasmak istiyorsun? O zaman bu videoyu sonuna kadar dinle. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı da unutma lütfen dostum. Evet, ilk öncelikle bronz ve gümüş rütbelerden başlamak istiyorum. Bronz ve gümüş rütbelerde harita uygunsuz olsa da bir karakteri seçerek karşındaki rakibe kolay olduğu için rahatça geçebilirsin. Bundan sonraki modumuz altın mod. Altın modda ortadan biraz daha az bir seviyede oyuncu olsan yeterlidir. Evet, bundan sonra da burada artık haritaya uygun karakter seçmelisin. Elmas rütbede. Elmas rütbede 12, minimum 12 tane 9 seviyeli karakterin olması gerekir. Eğer güç puanı ve altın kapasiten sınırlıysa bu zaman o sezonda meta olan 12 tane karakteri 9 seviye ve üstü yaparak elmas moda geçebilirsin. Elmas modun püf noktaları ise elmas modda orta seviyeli bir oyuncu olman gerekiyor ve yine haritaya uygun bir karakter seçmen lazım. Bundan sonra geliyor artık gizemli mod. Gizemli modda da hepinizin bildiği gibi sıralı seçme modu geliyor. Sıralı seçmede hem rakibe anti hem de haritaya uygun bir karakter seçmelisin. Bunları yaptıysan evet biraz daha iyi oyuncu olman gerekiyor. Artık bundan sonra her rütbede iyi oyuncu olman gerekiyor. Oyunu tamamen kavramış olman, her karakterin püf noktalarını da bilmen gerekiyor. Bunu anlattım. Şimdi bundan sonraki şey efsanevi ve ustalar. Efsanevi ustalar ve pro. Bunlarda püf noktaları hepsi aynı. Dediğim gibi anti karakter, anti karakter olacak, harita uygun karakter olacak ve bu üçünde de takımla oynamalısınız. Takımla oynadınız ve en son olarak da sabır. Sabrınız olması gerekiyor. Baktınız olmadı, yeniden telefonu kapatıp başka bir zamanda deneyebilirsiniz. Yani biraz dinlenmelisiniz. Bu eğer olmazsa ilk kastığınızda. Dediğim gibi evet bu videoda bu kadardı. İnşallah verdiğim bilgiler sana önemli olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak ve bay bay.